Merhaba, ben Ömer Atalay, kanalıma hoş geldiniz. Şu an 250 dolarla kutu açacağız arkadaşlar. Gördüğünüz Unboxskin adlı sitedeyiz. Arkadaşlar bu siteye gelip isminizin tagına yani unboxskins.com yaparsanız her gün 0.5 dolar alıp kutu açabilirsiniz. Şimdi 250 dolarımızı harcamaya başlayalım. Bugün en az bir iki bıçak çıkar. Şimdi ne yapayım? Bakalım buradaki şeylere bakalım. Hangi kasayı açalım? Sınıflandırılmış vaka %3 oran. 2 dolar. En düşük 2 dolar. 3, 4, 5. %18 oranı var ama. Ama buradaki hangisi? Ha şu. Kanka şöyle zaten burada 8 tane item var. Yani 8 tane item 6 dolardan düşük. Hem de oranları da çok fazla olduğu için kesin bunlar gelecek zaten. Bunların oranlara bak. Neyse bu kasaya geçelim. En iyisi kendi kasamızı yapalım ya. Ha? Vaka oluşturucuya geliyoruz bak. Buraya geliyoruz. Burada kutunun rengini seçiyoruz. Sonra buraya vaka adı giriyoruz. Eski Knife. Diyoruz. Tamam. Kasamızı yaptık. Reklamımızı da yaptık. Şimdi 200 dolar, bir dakika, 110 dolara bir tane bıçak koyalım şuraya. Güzel. Bu bıçak güzel gibi. Şimdi 0.1. Yok yok değil. Sen var. Bence güzel ya. Güzel gözüküyor. Şimdi buna %33,5 diyelim. %33,5 diyelim. Yani şu an 3'te 1 ihtimal çıkacak. Bakalım kaç dolar oldu? 40 dolar. %33,5 şans var zaten. Tamam, bıçak çıkmıyor. İki tane gel, bir iki tane açalım mı, ne dersin? İki tane açalım ya. Hadi. <clears throat> Bence iki tane birden açayım ya, daha güzel olur. Hadi açıyorum. 80 dolara veda mı ediyoruz yoksa? Hadi bakalım. Ya sıçayım ya.
Evet arkadaşlar, 80 dolarımız bitti. Bence bu kasayı boş vereceğiz hacı. Battık ya. Fuck off, battık. Battık oğlum. Lan 169 dolarımız kaldı. Ha, şimdi nasıl katlayacağız ki? Aga o kutudan çıkması lazımdı. %33,5 şans koydum. Hı? Bir iki tane daha akar mı diyorsun? Peki vaka atabiliriz. Peki bu sefer başka yapalım bak. Pembe, pembe. Erkekliğin rengidir. Bekle. Bir şey değişmiyor. 100 doları ama şimdi bak. 120. Hı. Bu mu? Bence bayon. Tamamdır. Bunu seçelim. <clears throat> Ama 250 dolar veriyoruz. Aga be, çıldıracağım. 0, 0, 0. Böyle bu kadar ucuza skin olamaz herhalde. 0 diyelim. Niye çıkmıyor ya? Ah. Böyle diyorum. Tamam. Şuradan diyelim. Bence şey yapayım mı? Bir tane koyayım. Zaten %50 şansım olacak. Bir tane açayım. Evet, daha pahalı olur ama en azından oran yüksek olur ya. Lütfen içim biraz. <laughs> Tamam. Tamamdır. Tamamdır. Hadi vaka oluştur. <clears throat> Kaç? %50 dolar 65 dolar diyor. Aslında iki tane açsak 11 dolar zararda oluruz. Ben de çıkacağından eminim. Bir tane açsam da çıkar bence. Bir deneyeyim mi? Hadi bakalım. Olmadı. Uf, trade yapalım.
Oha. Evet arkadaşlar, battık. Nasıl batılır? Evet, 37 dolarla hadi yapmaya çalışalım hadi. Abi çıldıracağım, nasıl battık ya? Gel şu 33 dolarlıktan bir daha açalım. Bizim yaptığımız. Ya ondan çıkması lazım ama ya. Hadi şimdi. Ya fuck off ya. Aga battık. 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 Ya 99 oldu. Tamam. Hangisi güzel? Bu hoş gibi, hadi bakalım. Kanka ya. Şimdi de %50 desen olmuyor. Gel bir daha bence bak şimdi şey yapayım. 70 dolarlık bir tane bulayım. Bir dakika, 70. Bu sefer katlayacağımıza inanıyorum bak şimdi. Evet, %70 desen tamam. Bu sefer katlayacağız hacı. Bunu ekleyelim. Tamamdır. Şöyle 150'de. Ya oğlum senin şanssızlığına alan çıkmadı bıçak. Knife case. Tamam şimdi bak oğlum ne kaç dolarmış şimdi bakalım. Lütfen davanız için bir isim. Ben hissetmiyorum ben. Davanız için bir resim. Ha lan kutu seçmemişim. <clears throat> %50 aç. Has sıçayım. Has sıçayım. Daha düşük bir bıçak bulalım ya. Kaç? Bizimki daha demin kaç? 70 değil mi? Şu an 65'e bulalım. 65 dolara bile bıçak var ama 65 dolar 300 lira falan yapıyor. 0.05. Ya ucuz çıkartma yapayım ya. Silah ne yapacağız oğlum? Niye silah yapıyoruz ki, çıkartma daha iyi. 50 50. Aga bu kasada %100 katlayacağız bak sana söyleyeyim. Nasıl yani? Yüzde yani bu kar, bu kasa kar olması lazım. 35 dolar. Açıyorum. Bekle bekle, ben gidiyorum, bekle. Bak basıp gidiyorum.
Evet arkadaşlar, bugün battık. Bugün de battık arkadaşlar. Hayır ya. Oğlum 250 dolar nasıl bok edilir? Nasıl bok ettik ama. Tüh. Ya abi sokacağım ama ya. Ya bu kadar da olmaz ki hacı ya. Aa, bütün parayı da bitirdik. 2 dolarımız kaldı. Heh, ne yapacağız şimdi? Bıçak da çıkartamadık. <laughs> Kanka 2 dolara ne yapacağız şimdi ya? Aga, bu ne boktan ya. Ya muhtemelen. Ya zaten kaybedecek bir şeyim kalmadı kardeşim, kalmadı. Aha, katladık. <laughs> Gel şimdi bunu upgrade edeceğiz. Bekle bekle, şimdi bunu, bunlar varmış şu an envanterimizde. Tamamdır. Şimdi upgrade edelim şunu. %0 şans maşallah. 10 dolarlık bir şey bu. Tamam. Kaç şans?
Invincible.
Aga nasıl upgrade yapılıyordu? Böyle değil mi oğlum? Bunu seçtik. %0 şans diyor. Lan yürü git. Bizi mi dolandırıyorsun? Hadi upgrade yapacağız. Batmışız ha, ne kadar batacağız kardeşim ya. Amına koyayım. Bıçak çıkması lazımdı o kasalardan be kardeşim ya. Evet. Neyse. Dragon. Bunu seçelim. Güzel. Ya şans %30 diyor. Bence %30'a bir denenir. Çıkmadı. Abi çıldıracağım.
Daha ne kadar batacağız bir oğlum. Evet arkadaşlar, nasıl batılır? Oğlum açabileceğimiz kasa kalmadı lan. Gel gel bunu açalım 5 tane gel. Oğlum bıçak da çıkmaz. 25 doları karşılayacak bir şey bile çıkmıyor ya. Bak kaç? 17 dolar. Yani 0.17 cent. Ne doları? Şimdi gel şurada. Şunları satalım. Bir tane daha 5 tane açalım şundan. Amına ya abi. Nasıl battık ya? Oğlum bunlardan birini geçtiğini düşünsene. Ay. Yine battık. Yine battık. 0.8 cent zarardayız arkadaşlar. 250 dolar bok yoluna gitti zaten. Şimdi 3 tane açalım bundan. Aa şu geçti lan. <laughs> Bu geçti. Ha? 850 0.33 diyor lan. Niye bu kadar ucuz bu? O şey. Neyse burada bitireyim. Evet, bir videonun daha sonuna geldik. 250 dolar zar ettik. Zar zar. Zar nasıl deniyor lan? Zarar ettik. Siz de bu siteye girip kutu açabilirsiniz. İşbirliği yapıp yani YouTube videosu çekiyorsanız buradan 200 dolar alabiliyorsunuz. Şimdi yani nasıl reklam yapabiliriz ki şu an? Battık zaten. <clears throat> Aga be. Neyse. İsminizi <laughs> Öf ya. Neyse arkadaşlar. Kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın. Bu siteden de kutu açabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.